Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben Ufuk Yıldırım. Biliyorsunuz bekleyen yedek atamalarıyla alakalı Diyanet İşleri Başkanı Sayın Ali Erbaş ne yaptı arkadaşlar? Twitter adresinden bir duyuru yaptı ve dedi ki üç on altı Ocak iki bin yirmi iki tarihlerinde Sözleşmeli İmam Hatip Müezzin Kayyım ve Kur'an Kursu öğreticisi alımına yönelik gerçekleştirdiğimiz sözlü sınavda başarılı olan, yani başarılı olan nedir? yetmiş ve üzeri alanlar, yetmiş ve üzeri alıp başarılı sayılan adaylarımız on yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihi itibariyle tercih yapabileceklerdir dedi. Yani on yedi Ekim'den itibaren bir tercih butonu açılacak ve bu buton ile birlikte ne yapılacak arkadaşlar? yetmiş ve üzeri olan alan dört bin üç yüz yedek aday arkadaşlar ne yapabilecek? Tercih yapabilecek ve e, bazı sorular var arkadaşlar aklımıza takılan. Bunlar nedir? İşte tekrar sınav olacak mı e, diye soruluyor. Yani bu e, bir mülakat sınavı mı yoksa biz direkt tercih verebilecek miyiz diye arkadaşlar soruluyor. Bu da nedir arkadaşlar? Hayır, tekrar bir sınav olmayacak. E, ve bütün adaylar, değil mi arkadaşlar, tekrar sınav olmayacak ve yetmiş ve üzeri olan adaylar, yetmiş ve üzeri alan adaylar ne yapacak arkadaşlar? Tercih verebilecek ve soruluyor tüm yedekler mi? Tüm yedekler mi diye soruluyor arkadaşlar ve diyoruz ki yani burada e, Sayın Ali Erbaş hocamızın açıklamasına göre başarılı olan dediği için belli bir kısıtlama yapmıyor ve dört bin üç yüz adayın hepsini arkadaşlar anladığımız kadarıyla kapsıyor ve dört bin üç yüz e, yedek alımıyla alakalı arkadaşlar, yani nerelerde nasıl tercih vermeliyiz, ne yapmalıyız gibi bununla alakalı bir Telegram grubu kuracağız. Telegram'a sadece rica ediyorum arkadaşlar, yedek arkadaşlar, yedek arkadaşlar katılsın ve e, Ali Erbaş hocamız e, diğer e, şeyinde e, Twitter'ında dedi ki arkadaşlar iki bin yirmi iki D H B T sınavından sonra da alım yapmaya devam edeceğiz dedi arkadaşlar. O yüzden e, yedekte olmayıp da e, atama bekleyen arkadaşlarımız da e, büyük bir kararlılıkla D H B T sınavına çalışmaya devam etsin. Onlar için de güzel bir alım olacaktır seçimlerden önce inşallah arkadaşlar. E, varsa sormak istedikleriniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.